Bir zamanlar Brookhaven şehrinde yaşayan Brookhaven'ın prensesi Nisa'nın aklına bir fikir gelmiştir. O fikri de uygulayacaktır ama başına geleceklerinden habersizdir. Uf, bugün bir planım var. Hem de akşam planı. Şimdi annemgil hala uyumadı ve benim gideceğimi biliyor. O yüzden şimdi ben her şeyimi toparlayıp gideceğim. Ben çıkıyorum baba. Tamam kızım. Şimdi şöyle kilitleyeyim. Bugün arabayla gitmeyeceğim. Banka yakın zaten. Ve bankadan para çekip çok güzel şeyler alacağım. Annemle babam da buna izin veriyor. Şöyle. Bankadan şimdi kredi kartımı alayım. Ve bankadan paramı çekeyim. Evet, param geldi. Şimdi neler neler yapacağım sen de paracık. Paramı aldım değil mi hepsini? Heh. Almışım şimdi. Heh, gidelim. Aa! Oo! Puf! Anam. Anam neresine çarptım. Kaç kaç kaç. Aa! Ah! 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 Çok ağrıyor. Ah! Ah! Of. Ay. Çok ağrıyor. Of. Oh, daha yürüyemeyeceğim. Hiç. Ha.